Didim Akbük'ten herkese merhabalar. Ben Akbük Emlakçısından Merve Demir. Bugün sizlere bu arkamda gördüğünüz eşsiz manzaraya sahip iki artı bir çatı dubleks bir daire tanıtacağız. Site içerisindedir dairemiz. Önce bir konum özelliklerine bakalım. Ondan sonra da e, dairemizi gezeceğiz. Ben şu an balkon kısmından başlamak istedim. Çünkü en güzel yeri bence burası. E, şöyle göstermek istiyorum. Hemen kameraman arkadaşımız da yardımcı olsun. E, sitemiz üç parçadan oluşmakta. Aşağıdaki e, şu alan, parmağımla gösterebiliyor muyum? Buradaki alan birinci parça, ikinci parça bizim bulunduğumuz bölge, üçüncü parçada hemen şu yukarıda yamaçta arabanın çıktığı mesela bir bölge var. Orası üçüncü parça. E, şöyle ilerlemekte. E, en üstteki on dönüm arazi, burası on bir dönüm, alttaki de on iki dönüm olarak ilerlemekte. Bilmiyorum yanlış söyledim mi ama düzeltmeye çalışırım. Ekran <laughs> görüntülerini göstermeye çalışacağım. E, havuzlu bir sitedeyiz. Tam tesis, her şey güvenlikli, hem de çok sıkı bir güvenliği var. E, o yönden de kesinlikle aklınız kalmasın. Evimizde şu anda herhangi bir masraflı bir yer değil. Tadilatları da çok güzel bir şekilde yapılmış. Aynı şekilde bu manzara da kesinlikle kapanmayacak. Çünkü şöyle önümüzü bir gösterelim. Hemen göstereyim. Yapılar yapılmış, inşaatlar bitmiş. Kesinlikle ses, inşaat sesi veya herhangi bir imar çalışması burada artık yapılmayacaktır. Peyzaj düzenlemelerimiz de sitede yine harikadır. Şimdi evimize gelirsek, ha, konum olarak da şöyle söyleyelim. Ee, hemen Saplı Adanın karşısında kalıyoruz. Yani Akbük'ün tam orta göbek manzarasındayız ve Yunan adalarına kadar da görebiliyoruz. Didim Yunan Adası, Ege Yıldızı ile karşımızda. Mesela bu şekilde e, en uzun e, mevkilere kadar da çok net bir şekilde görebiliyoruz. Hemen sol kısmımızda da zaten merkez kalıyor. Şimdi dairemize geçer, geç, e, geçersek iki artı birde yüz on metrekare net kullanım alanı var. yüz yirmi metrekarede balkonları da katarsak bir brüt kullanım alanı mevcut. Balkonlar e, bu daire için bence çok önemli. O yüzden balkonları söylemek istiyorum. Bu alanlara dilerseniz şu şekilde gölgelendirme yapabilirsiniz. Hemen üst kısmını bu şekilde kullanabilirsiniz. E, en azından yazın otururken sizi rahatsız etmez. Ama zaten öbür tarafa da bakan bir balkon olacağı için herhangi bir şekilde sizi zorlamayacaktır. Hemen hemen bu büyüklüğe yakın bir balkonumuz yine olacak. Şöyle ben salon kısmına geçmek istiyorum.
Hemen buradaki kapımı da kapatayım. Herhangi bir çarpma yapmasın rüzgardan. Çünkü her yeri açtık. Ee, şöyle bir şey, salonumuz gerçekten geniş bir alanı var. Akbük'ün birçok evlerine nazaran biliyorsunuz çok daire geziyoruz. Yeni yapılan evlerde pek bir mümkün olmuyor bu metrekareler. Ee, aynı zamanda çatı dubleks olmasına rağmen hemen kendime bir köşe bulayım. <laughs> Hemen bir köşeye geçeyim. Boyum bir yetmiş. Şöyle göstereyim. En dip noktadayım. Zaten en düşük yer burası. Şöyle elim bile kaldırsam kesinlikle yetişemiyorum. E, çatı dubleks olmasına rağmen gayet geniş bir alanım burada mevcut. E, klimam var, oturma takımım var. E, yine bir televizyonum var. Zaten dedim ya, evimiz masrafsız, tadilatları yapılmış, gayet güzeldir. Badana boya işleri de her şey de bitmiş. Hatta mutfağı da yenilenmiş. Şöyle ben mutfağa dönmek istiyorum. Altus bir bulaşık makine, ay pardon, Altus bir <laughs> buzdolabımız mevcut. Ee, burada yine Altus bir bulaşık makinemiz, Besa dört gözlü ocağımız var. Ee, White Days. Bunu ilk defa duydum ama bir de aspiratörümüz mevcut. Beyaz border konulmuş, e, kahverengi tonları hakim bir e, tezgahımız var. Gri yine kupları benim çok hoşuma gitti. Demir kulp. Ee, evet yeni, çok güzel. E, mutfağımız da yeni, gayet de hoş. Tabii evin biraz temizlenmeye ihtiyacı var. E, sizin de gördüğünüzü sizden saklamıyoruz. <laughs> Şöyle arka balkona doğru çıkıyorum. Şimdi bu arka balkon, şu anda saatimiz bir civarındayız. E, şu anda gölgede mesela arka balkonumuz. Bu şekilde mesela devir daim olarak da kullanabilirsiniz. E, burası gölgedeyken burada oturabilirsiniz ya da oraya gölgelik yaptırıp orada oturabilirsiniz. Gayet geniş bir alanımız burada da mevcut. Yine e, yine diğer balkonla aranızda herhangi bir e, alan açmak istiyorsanız şu kısmı şöyle ufaktan e, kapatırsınız. Kesinlikle burası da gözükmez ama oradan burası gözükeceğini dair bile düşünmüyorum zaten. Şöyle ben içeriye doğru giriyorum. Aşağı inmeden önce hemen bir banyoma bakayım. Bu kısımda bir banyom var. Alt kısımda da bir banyom var. İki banyo şeklinde. E, o yüzden avantajlı, misafir lavabosu gibi değil. Bildiğiniz duşluklu, tuvaletli, lavabolu çok güzel büyük banyomuz mevcut. Aşağıdaki bir tık daha küçük. Altus'un çamaşır makinesi mevcut. Vestel'in termosifonu mevcut. Bir tane burada tuvaletimiz var. Duşakabinimiz burada mevcut. Küvetli duşakabin ve bir lavabomuz burada var. Alanda gayet güzel, geniş bir alan var. Kahverengi tonları da hakim, detaylarını zaten sizlere ileteceğim. Şimdi ben alt kata iniyorum. Alt katta görüşürüz.
Şimdi dış kapımızdan almak istedim sizi. İçerideki merdivenden indim. Şöyle dış kapımızdan Yusuf Bey'i şöyle içeriye alayım. Dış kapımı kapatayım. Hol kısmında görün istiyorum. Zaten detaylarını ben size ileteceğim. Şöyle L gelen bir holüm var. Hemen sol kısmında bir banyom mevcut. Bir e, orada yine e, duşakabin bölümümüz var. Küvetli lavabomuz var. Tuvalet bölümümüz var. Gayet güzel. Çünkü iki oda olduğu için zaten gayet geniş bir alanımız var. Şimdi ilk odama giriyorum. Tekli bir yatak, bir şifonyer ve iki kapaklı bir gardırop mevcut. Evimiz gayet güzel, havadar, e, güneş alan bir ev. Kesinlikle gölgede kalan bir ev değil. Hemen şuraya da bakalım. Bir tane klimamız da orada mevcut. Markasını göremiyorum ama. Tronic. Tronic diye bir klimamız da yine mevcut. Şimdi ben ikinci odamıza girmek istiyorum. Şöyle. İkinci odamızda iki kişilik bir yatağımız var. Yukarıda gördüğünüz o e, ismini unuttum ya. <laughs> Şezlong.
Şezlong.
Ahşap olunca aklıma şezlong gelmedi. Yukarıda gördüğümüz şezlongun ikincisini buraya koymuşlar şimdilik. İki tane komodinimiz. Şurada da makyaj aynası var. Daha önce ben burada bir ev daha gezmiştim. Bu kısma gömme dolap yapmışlardı. Bence çok da hoş durmuştu. Benim de çok hoşuma gitmişti. Olabilir. Gömme dolap kullanılabilir. Ee, hemen şu kısmı alayım sizi. Buradan bu nasıl açılıyor hiçbir fikrim yok. Ha şöyle mi? Yok böyle. Aa, çok enteresan. Güzelmiş. Hemen bu kısmından da şöyle balkona çıkıyorum. Şöyle de burada da ufak bir balkonumuz, odanın balkonu mevcut. Hemen şöyle içeriye girmek istiyorum. Bu kısma da baktıysak. Ee, Yusuf Bey şuradan da e, şuradan da bir manzaramızı gösterelim. <laughs> Ben düşüyordum. <laughs> Şuradan hemen bir manzaramızı gösterelim. Hemen şöyle üst kata çıkalım ve o güzel manzarada vedalaşalım. Evimizi gezdik, manzaramızı gördük, konumumuzu hep beraber gördük. Şimdi evimizin avantaj fiyat dedik üç milyon sekiz yüz bin T L şu anki rakamı. Eğer ki bu evin sahibi siz olmak istiyorsanız buraya bıraktığım telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamız olan Akbük Emlakçı sayfamızı takip etmeyi unutmayın. YouTube hesabımızı takip edip videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kısa bir süreliğine hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.